Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Hatice Dağ e, Hanım'ın çiçeklerine geldik. Hem de kendisinin bir şöyle acı bir kahvesini içelim. Bir e, fincan kahvenin kırk yıl hatırı olurmuş derler.
Aynen, aynen.
Evet, biz de Allah razı olsun teyzeciğim.
Afiyet olsun.
Biz de hem kahvemizi içtik hem de şöyle güzel o çiçeklerini çekeceğiz. Fazla çiçeklerin aslında sardunyaların çiçekleri kalmamış ama şöyle o güzel kendi güler yüzü yeter. Allah razı olsun, evine misafir olduk, konuk olduk. Ve kimle geldik? Şakayık Kraliçesi Fatma ablayla geldik.
Yok canım, o kadar da değil.
<laughs> Yok, şimdi Fatmalar karışıyor.
He.
Ee, bir çiçek üzerine hangisi daha çok güzel bakıyorsa, mesela bana da Kalanşo Kraliçesi diyorlardı.
Öyle mi?
Evet, sen de Şakayık Kraliçesin canım benim.
<laughs> He.
Öbür Fatma'mız da, o da izleyecek beni
Vallahi.
Küpeli.
şimdi, Küpeli Kraliçesi.
Ha,
<laughs>
Evet.
maşallah.
Evet, biz böyleyiz. Evet, hemen yan tarafımda teyzecim var. Hatice Hanım'ın kayınvalidesi. İsmini alabilir miyim ismini?
Emine. Emine.
Emine Hanım. Evet, Emine Hanımcığım böyle, o da gelmiş gelinle misafirliğe gelmiş. Böyle beraber oturduk, hem sohbet hem muhabbet derken şöyle şuradaki prensesleri de göstereyim size. Evet.
Merhaba.
Hatice Hanımcığım canım benim, çok teşekkür ederiz. Bizi evine konuk etti, misafir etti. Ve Fatma ablacığım.
Önemli değil.
Ee, böyle geldik. Az sonra da zaten arkadaşlar böyle çiçeklerini de size göstereyim. Daha önce videosunu izlemiştiniz. Sardunyalarının e, böyle çekimini yapmış, bana göndermişti. Bugün de tanışmak nasip oldu. Şöyle geçelim artık teker teker şu güzellikleri sizlere daha yakından göstereyim arkadaşlar. Evet, hemen burada harika güzel karanfilleri kokulu kokulu sizlere gelsin arkadaşlar.
Hı?
Çok güzel.
Birbirinin dedikodusunu yapacağım. Ben çiçeğinle uğraşmaktan.
Böyle çok güzel, harika güzel kokulu karanfilleri.
Benim kayınvalidem diyor.
Evet, sardunyaları var.
Bizim gelin de şey ya, çiçek hastası ya, o da benim gibi.
Özel tür sardunyalardan bayağı bolca almış ama şu anda çiçeklerini bitirmiş mevsiminde.
Diyor iki tarafı çiçek hastası diyor.
Yani dinlenme döneminde arkadaşlar.
Ben de diyorum dedikodu yapacağım. Dışarıda bunlarla uğraşayım daha iyi diyorum, değil mi?
Evet, burada tekrar ikinci çiçeklerini açıyor.
Şimdi ne kadar
Evet.
Ceylangözüsardunyalar.
Böyle böyle bu çiçeklerle uğraştığım zaman var ya, ben daha çok şey oluyorum böyle.
Evet, şurada şu minicik bile şu güzellik yetiyor arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle karanfilleri tekrardan göstereyim daha yakından.
Böyle bir, bir mutluluk oluş bir şey geliyor böyle. Huzur geliyor. Rahatlık geliyor.
Bu çiçeği çok seversen sevabani bana işte ben yer yok.
Çok güzel.
Ben köyde gittim. Çok rahat O on tane kutu
Evet, bu taraf tamamen böyle sardunya. Hemen şurada şu güzelliği göstereyim.
yeşil gıda yok.
Evet, burada kalanşo yaprağından dikmiş
Vallahi burada onu yer millet gelin duruyor bu bu toprağına.
arkadaşımız.
Ya kaynana bu.
Bunlar Ceylangözüsardunyalar ve özel sardunyalar aldım dedi. Ve dinlenme döneminde arkadaşlar. Daha yeni dinlenme döneminde olduğu için yeni yeni böyle tomurcuklar çıkartıyor. Tomurcuklar açmaya çalışıyor.
Ondan,
Evet.
ondan sonra he, inanır mısın?
Evet.
Hemen burada kaktüsleri de var.
Onlar böyle çıktılar ya.
Böyle sukulenti, minnacık sukulent çok tatlış olmuş burada.
Sen gel de beni sıkamaz.
Avlana nane Köyde nane
Evet.
Pıtır pıtır
diktim. O nane o, o
Evet, burada.
menekşeler açtı.
kadar yok.
Evet, şu güzellikleri de ben getirdim.
Hani köyde.
O bardak menekşeler açtı.
Paskalya çeliklerinden diksin diye.
Bir görsen.
Şimdi mi?
Evet, yakut kolyesi.
He, şimdi he,
Ay. O bardak menekşeler nereden kaçtı?
Çok güzel.
e, içi koyu pembe, dışı açık pembe.
Evet, burada diğer sardunyaları ve burada küçücük bir bahçesi var arkadaşlar.
Hmm.
Evet.
Böyle biberleri dikmiş,
Sadece beyazı var mı onların?
Valla varsa işte çiçekçi gidiyor.
çiçek açmış. Hatta şurada biberleri bile tutmuş.
Bugün aldım bir tane gene, bilmiyorum rengini.
Hmm.
Böyle.
Ondan sonra e, onun, onun aynı menekşe gibi, öbür menekşe gibi her rengini yapmak istiyorum.
Yine burada karanfil ve burada beyaz sardunya.
Aldım bugün, gene alacağım.
Bu şey oluyor mu mesela, sıcağa falan dayanıyor mu? Soğuğa dayanıyor mu? Kuruyor mu? Nasıl
Evet,
He, he.
oluyor?
sohbetimiz çiçek sohbeti.
Patatesi var ya.
He.
Onun patatesi. Şöyle şu patates.
Ceylangözüsardunya çok güzel.
Çiçek çiçek konusu olunca biz evet evet
Değil mi? Sohbetimiz bizim konumuz, sohbetimiz çiçek sohbeti.
He. Şey, karanfili de çek arkadaş.
Evet, o da çok güzel maşallah.
He, çok güzel açmış maşallah.
beyaz zambaklarım zamanı gelseydin e, şey yaptı.
Ha.
E, kurudular beyaz zambak.
He. Ay, bunlara bak.
Geçen e, küpeli çiçeklerini çekerken çektim, bir arkadaşımın vardı.
Hayranım, hayranım.
Evet, bu da rengi de çok güzel. Bunu daha önce açmışını gördüm canım, çok güzeldi.
Evet, e, şimdi hepsi soldular.
Hepsi dinlenmeye geçmişler. Ne yapalım, o da bizim şansımızdan.
Evet, e, evet,
Burada da karanfil fideleri.
He.
Maşallah bu hallerine bakmadan tomurcuk yapmışlar.
Hı hı.
Çok güzel. Bunlar bodur karanfil zaten.
evet, hı, evet.
Evet, şurada da harika güzel, böyle gelişi güzel büyüyen sarkaç karanfille. Ay ne kadar güzel.
Bunun beyazını istiyorum ben.
Videoyu videoyu duraklatıp bunları koklayacağım.
Ama şeyde gördüm hem e, böyle pembeler böyle açıyor hem de
Evet, çok güzel. Arkadaşlar
Evde mi?
sade beyaz.
bu biraz şey
Evde mi?
Evet, evet. Bunun gibi sarkmış aşağı.
pembemsi, şöyle çekeyim.
Hemen o kapkacağın şeyin üstü, kapısının
Hemen burada da
Ben de hiç
üstü ha, ikinci kat.
bordosu var.
bakmıyorum yukarıya.
Ben iki, gördüm iki üç günden beri. Geçen kaç oldu gideyim bakayım ama
Dur şimdi gidelim bakayım ona.
Evet.
bak da nereden isteyeceğiz ki?
Arkadaşlar lilyumlar solmuş.
Geçti mi?
Bunlar beyazdı değil mi canım?
Evet, beyaz.
Çiçekçi de görürsek almak lazım.
Evet, şöyle merdivende sardunyaları var. Bunlar doğal sardunya. Az öncekiler özel türdü arkadaşlar. Bunlar doğal. Aşırı güneşi çok seviyorlar. Şurada da tohum oluşmuş. Tohum kapsülleri.
Bir de çok açıyor bunlar.
Hı hı, biliyorum.
Evet.
Sıcağa da dayanıyorlar.
Bunlar çok açıyor. Evet.
Ama rengi de çok güzel.
Evet.
Su, susuzluğa, sıcağa, yağmura, soğuğa, her şeye dayanıklı.
Evet.
Her şey.
Hı?
Vefalı çiçeklerden
Evet, bu da çok güzel.
sardunya.
Çok iyi. Çok iyi vallahi şeyin o tarafta, mezarlığın o tarafta. Evet, bizim kapıda. Evet. Çarşıya gelmiş postaneye. Sonra bize geldi. Ha, teyzeyle daha önce tanışmıştık da. Sonra da Fatma ablanın sayesinde Gülay Hanım'la tanıştık. Aslında Gülay Hanım sayesinde oldu. Dedim ya şey yapmazdık yani.
He. Şey, gelin damatını da çek.
He, onları da çekeceğim.
He.
Evet. Böyle nereden nereye? İnsan ne bilecek yani?
He.
Evet.
Bak bunlar ikinci çiçekleri değil mi bunlar artık?
Evet, ikinci çiçekleri.
Ceylangözüsardunya sardunyalar ama çok güzel maşallah.
Maşallah.
Hı. Bu beyaz da ikinci çiçek açması. Ben dallarını koparıyorum ya.
Evet, zaten bunları kopardığımız zaman tekrardan şey yapıyor.
Kopardım. Evet. Kopardığım zaman tekrardan açıyor.
Böyle koparmamız gerekiyor ki
Hı.
Geçen
tekrar hemen tomurcuğuna çabuk davransın, çabuk açsın diye.
Aynen, aynen.
bunun için çok güzel açmış ya, içeri aldım.
Gidiş gelişte gözümün önünde olsun göreyim diye
Ama çabuk
He.
şeye.
bitirir çiçeğini o zaman.
Evet, baktım şey olmuştu.
Strese girer. Ha.
Hemen dışarı çıkardım dün gel.
<laughs>
iki üç
Çok
Strese girer
gün.
doğru, çok doğru.
canım.
He.
iki üç gün e, oldu dedim. Neyse ben bunu dışarı çıkarayım dedim
Hı hı.
Ortamını
geri.
Ve seninin e, beyazın da katlı.
değiştiği zaman çiçekler.
Ha.
Evet, e, bunu eltimden aldım işte
Benimki de öyle.
Hı hı.
Benimki de öyle.
daha önce.
Hı hı.
Evet, bu sene Osmaniye'de toz yağışı
He, bu bu
Evet.
oldu, asit yağışı oldu arkadaşlar.
nasıl bu nasıl a- açıyor?
Böyle üzümler
Hı hı.
Hatice, bu nasıl açıyor?
yaprakları hemen çok kötü oldu.
Karanfil.
O kırmızı işte şundan.
Üzümleri çok kötü oldu bu sene.
Ha şundan mı?
Şu, şu kırmızı ne?
Şöyle göstereyim.
Sen ondan kırmızın var diye ben sana vermedim.
Bir sardunyalar daha var arkadaşlar.
Vişne rengi verdim şu.
He.
Şöyle şu çantamızı alalım şuradan.
Gel açayım.
Evet, bunları yeni almış. Ne kadar oldu canım bunları sen alalı?
Yaprak mı? Geçen sonbaharda almıştım.
Ha, geçen sonbaharda. Hemen hemen bir sene oluyor.
Evet. Evet, bir sene oluyor.
Evet.
Gelişmedi ama bu baharda iyi gelişti maşallah yani.
He.
Ha, bunlar özel tür sardunyaymış arkadaşlar. Yine tabi dinlenme dönemindeler
Bunlar alır.
Evet, açarsa ben
hepsi. Bugün bizim açarsa yeni bir videosunu çek gönder canım.
evet açarsa evet.
Bunların hepsi açar. Hepsi birden açarlar.
Hı hı.
Bak burada sakız sardunya var ama dip kısmında da mavi çiçeği var.
Açar. Evet. Saksısını değiştirirken onda bir küçük şey buldum. Kök buldum. Sonra onun arasına koymuştum.
Ha.
O da çıktı yani.
Hı hı.
Ben çıkacağını hiç sanmıyordum yani.
Evet. Evet. Böyle bardakta dikilmiş, üretime alınmış. Burada minnacık bir böyle kızımız, maviş kızımız. Evet, şöyle sarkaç saksıda bu da bitirmiş.
Evet. O da bitirdi çiçeklerini.
Bizim şansımızdan aha bugün aha yarın gelelim dedik.
Ben
Bu nasip bugüneymiş.
evet. Beyaz e, açıyordu ama ben solucan gübresi kullandım yani şu sıvı solucan.
Evet.
Ondan pembeleşti biraz.
Onu nasıl verdi?
Ha.
Şey işte mesela bir e, sulandırıp verdim.
Sulandırıp da veriyorum onu. Bir litre suyun içerisine yarım, normalde bir kapak demiyor.
Bir kapak.
Ben yarım kapak koyuyorum.
Ben beş litre suyu iki üç gün bekletiyorum. Onun şeyi gidiyor kloru.
Evet.
Ondan sonra onu çiçeklere veriyorum. Böyle şey yaptım, duymuştum daha önce.
Hı hı.
beş litre suyun içine beş kapak koyuyorum.
Hmm.
Çünkü hani bir litre olduğu için bir litreye bir kapak.
Bir litreye evet öyle oluyor.
beş litreye de ben beş kapak koyuyorum. Hepsine bir veriyorum böyle. Çünkü bir litre bir litre uğraşmak istemiyorum.
Şeyi ne kadar veriyor?
Ha.
Ha, şey.
Benim şimdi evde suluğum, kendi çiçek suluğum olduğu için onun içerisine şey yapıyorum.
Evet, benim suluk yok.
Ee, diğerlerini de ben hortumla suluyorum zaten.
Ben de hortumla her zaman hortumla suluyorum.
Balkon çiçeklerimi.
Ee, Şimdi yaz geldi ya sıcak.
Hı hı.
Bu öz, şu, şu şeylere veriyorum.
Evet.
Özellere böyle veriyorum diyorum.
Özel türlere kloru kovaya dolduruyorum.
Evet.
iki üç gün bekletiyorum.
Evet.
Kloru gidiyor.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra ilacını, solucan gübresini koyup veriyorum.
Evet.
Çok güzel.
Hı hı. Evet. Öyle şey yapıyorum.
Ama nasıl e, faydası oluyor değil mi? Doğal solucan gübresinin.
Evet. Çok faydası oluyor.
Ben de başladım bu sene.
Hiç ya bak yumurta kabuğunu, muz kabuğunu yine atmıyorum ama öyle şeylerle soğan kabuğuydu, şeydi, patates kabuğuydu.
Hı hı.
Şimdi bazen işim oluyor, acelem oluyor, hiç onlarla uğraşamıyorum.
Evet. Evet.
Çocuk var.
E, çöpe atıyorum onları. Ne yalan söyleyeyim. Onların da faydası vardır mutlaka da.
Evet.
Onlarla hiç e, zamanım yok yani.
Şimdi muz kabuğuyla patates kabuğunun potasyum değeri çok yüksek.
Evet.
Magnezyum ve potasyum değeri çok yüksek.
Hı hı.
Ben muz kabuğunun çayını kendim de içiyorum.
Hı.
Bak çiçeklere veriyorum ama içiliyor.
Öyle mi? İç, içiliyor mu? Ben siz söylemiştiniz ama ben içemem ya öyle.
Bak çok faydası olur. Ha.
Hiç benim e,
Yok öyle bir fazla öyle bir kokusu ya da böyle acayip böyle bir tadı yok.
hı,
Normal su gibi.
Kokulu pivola patates.
Ama bu bacaklara e, giren krampa çok iyi geliyor bak.
soğan kabuğu. Ben de bazen mesela muz kabuğunu vaktim olmazsa e, suya ıslamıyorum, doğruyorum ya da patates kabuğunu doğruyorum, diplerine diplerine karıştırıyorum.
Toprağını da karıştırırsın. Şey balkon çiçeklerine hiç sorun olmaz ama şey oluyor.
Ha, evet. Ben
E, ev içinde yaptığınız zaman sinek oluyor.
içeride çiçeğim fazla yok.
Aynen.
İki tane salon çiçeğim var. Fazla yer, hani o da küçük ya.
Evet.
Yer yok. Kışın soba kuru yok.
Evet.
Yazın geri oraya al, oraya al. Onun için fazla salon çiçeği de almıyorum yani.
Zaten bizim Osmaniye'de hemen hemen şeyler daha iyi oluyor da dış dışarıdaki dış mekan çiçekleri.
Evet. Hı hı.
Çünkü bizim Osmaniye'mizde fazla sıcak da olmuyor, soğuk da olmuyor. Kış aylarımız bahar gibi geçiyor.
Hı. Evet. Hı.
Hani ben Afyon e, kışını gördüğüm için yıllarca ben daha burada Osmaniye'de kış yaşamadım sayıyorum.
Ben de sana böyle şu e, şöyle şeylere koyuyorum.
Çünkü Akdeniz iklimine e, şey.
Hani hiç soğuk almayan yerlere.
Hı hı. Evet.
Güneş de alıyor asma yaprağı olmadığı için.
Kışın sürekli güneş alıyor.
Güneş alıyor. Onun için hiçbir şey olmuyor yani.
Çok güzel. Çok güzel.
Kurumuyor.
Hı hı.
O yüzden benim için hiç sorun yok yani.
Bu sene de don olayı olmadı zaten.
Evet, bunun olayı olmadı bu sene.
Ben üzerlerini naylonla kapatıyordum eksiye düştüğü zamanlar.
Önceden ben de iki sene önce depremden önce öyle yapıyordum.
Hı hı. Evet.
Ee, ama şimdi fazla soğuk olmadı. Geçen sene zaten deprem zamanında da hani öyle yağmurda, çamurda hiç soğuk olmadı. Uğraş.
Depremde burada mıydınız?
Evet, buradaydık.
Ha.
Yani müstakil evde ama şükür Allah'ıma hiçbir şey olmadı.
Çok şükür elhamdülillah.
Biz çocukla kapıyı kilitliyordum, anahtarı biri alır diye içeri koydum. Anahtar arıyor bu sefer de.
Hı hı. Evet.
Sallanıyor. Bir yandan böyle sallanıyor, sallanıyor. Kız açıcı açamıyor. Bir böyle gidiyor, bir böyle gidiyor. Çocuk elimizde, öteki e, oğlan, küçük oğlan var.
Rabbim bir daha yaşatmasın ya. Çok hepimiz
Amin amin.
Çok kötü gün geçirdik, çok.
yaşadık. Evet. Yine de bugünümüze çok şükür elhamdülillah.
Ben çocuklardan daha beter şey yaptım.
Sırgıtına, bana
Korktum.
Korktun mu?
sırgıta kaç kilitlenka.
Ben çocuklardan daha beter korktum. Onlar bana anne ne oluyor kendine geldi biraz diyor.
Sırgı zeyne. Bu sırgı kilite çekim.
He.
Devamlı ayetel kürsü okuyorum. Devamlı ayetel kürsü okuyorum.
Evet.
Arka arkaya arka arkaya çok şey oldum yani.
Ben bilmiyorum, korkmadım.
Panik atak var bende herhalde.
Ben korkmadım. Eee, çünkü yanımda bir evladım vardı.
Hı.
Onun korkmaması için elimden geleni yapmaya çalıştım.
Evet, evet.
Çünkü ben korksam, kendimi bıraksam çocuk
Bu daha çok korkacak.
Benim benim oğlan var, büyük oğlan, eşim var, kızım var.
çocuğum daha çok korkacak. Hı hı.
Onlar olduğu halde ben çok panik atak mı var?
Evet.
Nece ben de çok hiç şey yapamadım yani.
Ve e, sadece çocuğum değil, komşularımı da teselli etmeye çalıştım. Ay baktım o ağlıyor, o ağlıyor, dedim ki ya korkmayın, korktuğunuz ya tamam korktuk, hepimiz korktuk ama korktuğumu fazla belli etmeyecek, ayaklarımızda durmak zorundayız.
Evet.
Niye? Çocuklarımız var. Çocuklarımız hani bizi görecek, bizden cesaret alacak.
Hı hı. yirmi gün ben eve gelmedim.
Hmm,
Müstakil ev oldu da kayınvalidemgilde kaldım.
evet.
Onlarınki de iki katlı halbuki. Onlar kalabalık diye beraber şey, cesaret aldım evet yani.
Cesaret aldınız birbirinize. Ya canım benim.
Orada yirmi gün kaldım sonra yani şey yaptım buraya
Çok geçmiş olsun.
Millet bir hepsi gitti, ben gitmedim.
geldim.
Canım benim.
Valla ben iki kuvvet ne benim
<laughs> Yakınlarınızda bir şey yoktu değil mi?
Yok benim sadece amcam Maraş'ta.
oğlum ne öbür oğlan gitme, ben de
Amcamın
Ha,
gitmedim.
geliniyle üç tane torunu öldü.
Ha, başınız sağ olsun.
Amcamın e, sağ beş e, beş katlı işte hani çökünce o da ikinci katında oturuyordu onlar da.
Allah rahmet eylesin. Hı hı, hı hı.
Tanımamışlar zaten yani şeyini, cesetini buldukları zaman.
Evet.
Allah'ım sabır versin yani ölenlere, yakınına Allah rahmet eylesin.
Amin, amin canım benim. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Rabbim mekanlarını cennet etsin inşallah.
Zor yani.
Evet, şöyle geçelim. Şurada güzel.
Hadi arkadaşım çek de gidelim.
Ha, bak şurada güzel bir şey var.
Hı.
Ee, kalanşo.
Yaprak,
Çok güzel. Yapraktan mı diktiydin?
evet yapraktan dikmiştim onu.
Ha, maşallah çok güzel. Evet, burada hemen mavi çiçeği yine arkadaşımın. Çok güzel.
Geçen
Şeyler de, yapraklar da farklı duruyor. Daha iri duruyor sanki, bunun özel tür de olabilir.
şey Gülay Hanım geldi bana çekim yapıyordu. Bir şey emindiyse kapatalım.
Evet, burada da e, hoya çiçeği arkadaşlar, mum çiçeği. Bizim burada dışarı e, ortamını çok seviyor hoyalar.
Daha sormadım daha. Akşama doğru sorarım. Biraz sonra.
Çok güzel ya maşallah. Bayağı da büyümüş, güzelleşmiş böyle yukarıya doğru.
beş kilo getir o zaman.
Böyle almış başını gidiyor. Hemen şurada gelin damatlar var.
Ve üç e, tamam.
Onları da size çekeyim.
Hadi görüşürüz. E, ben
Evet, burada kalanşo arkadaşlar, bakar mısınız?
Nasıl? Rengi nasıl?
Yaprağından dikilmiş.
Rengi nasıl?
Lila nasıl diyeyim sana?
Bunlar yılbaşı çiçekleri.
E, şu orta var ya.
Bunlar kalonşolar, cam güzelleri arkadaşlar.
He.
Şunun e, az bir şey açığı gibi böyle ama çok güzel açıyor. Hepsi bir açtığı zaman Allah'ım top top hiç onu resmini çektim daha önce de hep öbür telefonlarda kaldı.
Öyle.
Telefonla değiştirdim ya kaç kere.
Hı hı.
He.
Açımenes. Rengi nasıl canım bunun?
Şey mor.
Mor. Evet, klasik morlardan.
Yeni diktim daha işte. Bir akrabadan getirmiştim onu.
Ha. Açımenes çiçekleri arkadaşlar. Diğer ismi kağıt çiçeği. Burada şeker begonya var. Böyle şeker gibi, rengi de çok güzel olmuş. Burada cam güzelleri, gelin damatlar. Yine böyle cam güzelleri, hepsi yeni dikilmiş, yeni fideler. Ve harika güzel şurada begonya denilen, aslında biz gelin damat diyor ama bu normalde begonya canım.
Yok. Gelin.
Evet.
Allah Allah.
<laughs> Begonya diye biliniyor.
Evet.
Hı hı.
Ee, evet, burada yine ceylan gözü sardunya. Yine burada şeker begonyalar ve cam güzeli. Tek katlar da ye bir başka ya. Bana çocukluğumu hatırlıyor.
Evet. He.
Tek katlı şeyler, cam güzeller hatırlatıyor.
Hı hı. Evet.
Evet, şöyle harika güzel şeker begonyalar arkadaşlar. Çok güzel. Böyle.
Onlar eltim getirmişti. Dün.
Ha, eltin getirmiş.
Evet.
Evet, burada harika güzel yine böyle hoya şey, hoya mum çiçeği arkadaşlar.
Bunu, İsterseniz onu size verebilirim saksıyla.
Öyle mi?
Evet.
Vallahi çok memnun olurum. Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim. Rengi nasıl?
Şey e, pembeli.
He, o
Pembe.
Hani
pembeli hepsi.
Ha.
bal peteği gibi tam herkes de klasik diyorlar ya onlardan.
Evet. Hı hı.
Ama benimki daha açmadı.
Ha, tamam.
Benimki öbür evde vardı da çok büyüktü, kurudu buraya gelince.
Evet. Ha. Bak bu da tazecik, çok güzel büyümüş burada.
Ben o ya hı hı.
Atlas çiçeği arkadaşlar, beyaz türü. Ve hemen
Mum çiçeğini de yapraktan ben büyüt şey yaptım.
yapraktan diktim. iki yıldan beri öyle duruyor.
Ama geç büyüyor.
Ama vitamin verirsem verirdi aslında. Vitaminsiz olduğu için şey yapmadı.
Evet, benimki de işte üç seneye geçti bunlar. dört sene oldu neredeyse bunlar dikeli.
Evet. Evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi şey, e, yine atlas çiçeği, farklı türü, farklı rengi. Burada Paskalya. Paskalya sanki çok susamış gibi.
Çok gurur diye şey yapmıyorum.
Evet. Ha, çok susamış.
Çürür diye korun şey yapmıyorum.
Yine burada Paskalya arkadaşlar. Şöyle Paskalya fideleri. Böyle minik minik böyle minicik minicik şeker gibi yılan kaktüsler.
Elime ne gelse dikiyorum işte. Seviyorum çiçekleri.
<laughs> Maşallah.
Hep seviyor da işte kimi bitiyor, kimi bitmiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ona da üzülüyor burada işte.
Şimdi şurada şunları da göstereyim hemen size. Evet, leş kaktüsü arkadaşlar. Burada çok güzel olmuş ama bunlar güneşi çok sevmiyor canım benim. Bunu asıl gölgeye koysan.
Hı. Ya ben onu fazla sevmiyorum, ilgilenmiyorum ya. Nereye gelse koyuyorum.
Ha, ilgilenmediğin için o da başını aldı gidiyor böyle. Hem de bir saksıda iki tür.
Evet.
Burada da farklı bir türü var.
Evet. İsterseniz ondan alabilirsiniz.
Var canım benim, var.
Var mı?
Hı hı. Evet, burada yine zambaklar.
Kırmızı.
Kırmızı zambak. Arkadaşlar bu beyaz açıyor, unuttum. Neyse siz yazarsınız yorumlarda. Burada aloe vera var.
İnşallah bayağı da yorum.
Şeyi, seyircisi.
Evet. Harika güzel. Tatlış bunlar da. Evet, rozet çiçeği, Medine çiçeği diye de bilinen, polis rozeti denilen harika güzel böyle bu güzellikte arkadaşlar.
Yani
Pervane çiçeği diye de geçiyor.
Ne?
Burada hem beyazı hem pembesi varmış.
Bu niye deniyorsa böyle. Benim de orada şu şuradakileri
Tohumundan ürüyor. Bu da çalı
Allah belasını
demişler.
minesi arkadaşlar. Çalı minesi fidesi.
Yok yok. Orada sümüklü böcek ne geziyor ki orada?
Yeşil bir tane. Yeşil var ya.
Böyle ıtır çiçekleri hemen yan tarafta ev sahibinin çiçekleriymiş arkadaşlar.
Evet. Evet, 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 evet ondan. Ama şu yapraklarını yiyor da.
Oradan da şöyle bir kaldıracı alalım birazcık.
Ama bundan
Ay, mine çiçekleri çok güzel.
evet ev gibi çiçekleri.
Şöyle Japon küpelisi. Japon çiçeği arkadaşlar.
Evet.
Yaprak güzelleri.
Yani bu çiçeklerden şey al, al, alamıyoruz biz çocuklardan. Evet.
İşte o, o zehirli var ya işte onu zehirli.
Ve burada kaktüsler çok güzel açmış.
Ben de işte nanede oluyor önce.
He.
Sonbaharda çok oluyor nane. Şimdi yok da.
He.
Sonbaharda oluyor. O zaman hani biraz sonra kışın hava soğuk olunca geri ölüyor herhalde.
Evet, nar çiçekleri.
İşte ama gene de çıkıyor.
Ya gene de çıkıyor.
Baharda.
Gene de çıkıyor.
He.
Yani.
En çok da nane de.
Evet nanede evet.
Yani ha dışarıya
E, böyle e, silkeledin mi?
Hı.
girmiyor bir ana kadar
Böyle ıtır çiçeği.
Karınca yok da şey var. O yeşil bit var ya.
He, o yeşil çok
Şurada yaprak güzeli.
Şu öbür tarafı da çek.
Kalonşolar.
Duvarın öbür tarafın bak ev sahibinin şeyi çok güzel.
He, <laughs> onlara da göz attık şöyle.
He.
Mine çiçeği mi diyorlardı?
Arkadaşım buradakiler de mi senin?
Evet onlar da benim.
Bak bu da çok güzelmiş.
O çok güzel.
O da o da bundan işte şuradakinde.
O kırmızı gözüken, ha ondan mı?
Aha evet bundan.
Bunun çeliğinden de alayım senden.
Şimdi biter mi?
Evet.
Ben gittim tekrar geldim.
Şimdi ben
Şimdi sonbaharda
Tutar tutar.
Yakın mı?
biter. Ben bitiriyorum hep.
Yakın şu.
yok ben şimdi istemem.
Evet.
Tamam gideyim.
Sıcak oldu. Sonbaharda isterseniz. Sonbaharda biter. Tamam sonbaharda.
Ay maşallah çok güzeller. Böyle mine çiçekleri çok güzel açmış. Ev sahibininmiş arkadaşlar. Şöyle ev sahibimiz de çiçek severmiş. Şöyle göstereyim.
Bu da ev sahibinin bahçesi.
Evet. Japon gülleri. Biberiyeler.
Nerede?
Değil mi?
Böyle biber de ekilmiş. Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Evet, like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve çiçek, böcek, emoji de olursa eklerseniz yorumlar kısmına çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu güzellikler sizlere gelsin inşallah. Bir başka videomda tekrardan görüşelim arkadaşlar. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Beraber büyüyelim arkadaşlar. Sizlerin sayesinde böyle güzel takipçilerim, böyle güzel İnşallah daha daha da büyürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.